Ben işlerin bu evreye geleceğini, böyle bir şey olacağını düşünmüyordum. Yeniden başlamaktan korkma. Çünkü bu sefer sıfırdan değil, tecrübelerden başlıyorsun. Verdiğim kararın arkasında sonuna kadar yürüdüm. Yeni bir yol, yeni bir başlangıç. Umarım el ele sırt sırta çok iyi yerlere geliriz. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Açıkçası böyle bir konuşma yapacağım hiç aklıma gelmezdi benim. Yani işlerin bu duruma geleceği. Aslında işlerin bu duruma geleceği değil. Bence eğer hayat bizim karşımıza bazı şeyleri çıkarıyorsa bunlar hayırlısı olduğu için diyorum ben. Ve karşıma çıkan şeylere takılmadan ya da bunlar beni etkilemeden nasıl devam edebileceksem, nasıl verdiğim kararların arkasında durabileceksem o şekilde hayatıma bakma mantığı. Şimdi bazı şeyleri çok merak ediyorsunuz. Bilmek en doğal hakkınız. Eğer ben bu noktalara geldiysem bundaki en büyük pay sizler. Sizler olmasaydınız ben gerçekten bu noktalara gelebileceğimi düşünmüyordum. Şimdi öncelikle direkt Enes mevzusunu bir kere söyleyeceğim. Bu konu hakkında konuşmayacağız. Çünkü biz kendi aramızda da gerekli şeyleri konuştuk. Umarım ikimiz için de en hayırlısı neyse o olur ve ben isterim ki ben bir noktaya geleceksem o çok çok daha iyi yerlere gelsin. Anlaşamadık, uyuşmayan noktalar vardı. O yüzden yollarımızı ayırdık. Asıl mevzuya gelecek olursam arkadaşlar, üzerinde uzun uzun konuşabileceğim, uzun uzun detayları anlatabileceğim. Biliyorsunuz biz İzmir'e yerleştik. Daha sonrasında çeşitli sebeplerden ötürü ben İzmir'de yapamadım. Mutlu olamadım. Ne bileyim artık yavaş yavaş böyle enerjimi kaybedecek duruma gelmiştim. Belki bunu fark edenler olmuştur aranızda. Bu sebepten ötürü ben ajanstan ayrılmaya karar verdim. Bu görüşmeyi yaptık. Tabii şimdi ortada çok büyük bir emek var. Bu zamana kadar kanala verilen emek. İlla ki bizim de emeklerimiz var. Çünkü tek taraflı hiçbir şey değil. Bizim emeğimizin olduğu kadar onların da vardı. Şimdi ben bizim 3 yıllık bir sözleşmemiz vardı. 3 yıllık sözleşme bitmeden tek taraflı fesh olduğu zaman da bunun belli başlı bedeli diyeyim size, cayma bedeli olacaktı. Bunlardan en önemlisi, hatta tek önemli olan da şuydu arkadaşlar. Malum beraber belli bir seviyeye getirdiğimiz YouTube kanalımın bana ait olmayacağı. Bu konu hakkında da çıkıp şu olsaydı bu olsaydı demeyeceğim. Çünkü tek taraflı feshedilen bir sözleşme var. Hani olması gereken buymuş diyorum. Asıl mevzuya geliyorum. Belki yapamayacağım, bilmiyorum. Belki yapacağım, belki işler çok daha iyi seviyelere gelecek. Ama ben bu yola çıktığım ilk gün yine böyle bir telefonun karşısında Oğuz çekiyordu yine videomu. Diyordum ki ben eğer bir seviyeye geleceksem, ki geleceğim, bu seviyede en çok sizlerin desteğiyle, sizlerin yardımıyla geleceğim. Bu açıklama videosunu çekmem gerekiyordu diye düşünüyorum. En azından belki birçoğunuz merak ediyordu. Belki birçoğunuzu tatmin etmeyecek şeyler söyledim. Hani daha fazlasını bilmek istiyorsunuz ama emin olun arkadaşlar, bilmeniz gerek tek mevzular bunlar. Bu süreçten sonra nasıl ilerleyecek işler? Videomuzu kendimiz çekeceğiz. Videomuzun planını kendimiz yapacağız. Videomuzun kurgusunu kendimiz yapacağız. Aslında bir nevi kendi kanalımı Tekrardan inşa ediyorum diyebilirim. Geçenlerde bu İzmir'den döndüğümde aşağı yukarı bir ay oldu bu arada ben döneli. Bir ay sonunda mental olarak artık tam anlamıyla kendime geldim sayılır. Yani bunu diyebilirim. O yüzden ki bir an önce hız kesmeden videolara tekrardan başladık. Ha bu arada çoğunuz eski kanaldaki, bu arada o kanal kapanabilir. Belki tamamen öyle kalabilir bilmiyorum ama bu saatten sonra benim o kanalda bir hakkım yok. Bütün hak kanalın hakkı ajansa ait. Madem işte İzmir'den döndün, yollara ayırdınız, neden kanala hala video gelmedi diye soracak olabilirsiniz. Bu da şöyle bir şey arkadaşlar. Biz stoklu gidiyorduk biliyorsunuz siz de. Mesela atıyorum bu çarşamba video yayınlanıyorsa bundan sonraki 3 çarşambanın videosu da hazır oluyordu. Temmuz'un 2'si 3'ü gibi sanırım, tam hatırlamıyorum. Ondan sonra çıkacağım dediğimde zaten 4 tane 5 tane hazır video vardı. En son paylaşılan animasyon videoları mesela bizim 100.000 özel videolarımızdı. Ama ben inanıyorum ki 100.000 özele farklı bir video çekeceğiz. Onu da birazdan bahsedeceğim. Belki bu videodan sonra sizden isteyeceğim şeyi önceki kanalda benim için yapanlar belki bu videoda bu kanal için yapmayacak, bilmiyorum ama ben sadece bunu denemek. İlk başta ilk evrelerde diyordum ki lan yapamayacağım galiba. Tek başıma nasıl yapayım, yapamam. Sonra karşıma bir görsel çıktı Instagram'da gezerken. Ben böyle motivasyon sayfalarını falan çok takip ederim. Ondan sonra sözler paylaşır falan. Orada diyordu ki yeniden başlamaktan korkma. Çünkü bu sefer sıfırdan değil tecrübelerden başlıyorsun diye. Okudum yazıyı. Bir daha okudum, bir daha okudum. Sonra dedim ki bence yeterince tecrübeyi edindim. Bence yapabilirim. Korkmamı gerektirecek hiçbir şey yok. Sonra mental olarak kendimi topladığımı düşündüğüm vakit belli başlı kararlar aldım. Ha bir de zaten sizin YouTube'da gerçekten gülmeniz lazım. Güzel içeriklere ihtiyacınız var. Bu noktada olmazsa mı olur mu? Olmaz. Bu sefer tam anlamıyla tek başıma bir yola çıktım. İzmir'den, o evden eşyalarımı toplayıp ayrılırken ben dedim ki kendi kendime yalnızsın. Ne yapacaksan tek yapacaksın. Tek yapmak zorundasın. Ve ben inanıyorum ki yapacağım ama ben tek değilim. Şu an arkamda bütün sosyal medyaları sayarsam neredeyse 1,5 milyona yakın beni seven insanlara, izleyicilere sahibim. Ve gerçekten bu anlatılmaz bir şey. Hani ben önceden sosyal medyaya başlamadan önce diyordum ki işte atıyorum kimilerinin yayınını izlerdim, kimilerinin storylerini izlerdim. Derlerdi ki hep aile, benim ailem. Ben dedim ki hani nasıl olabiliyor? Bunu ciddi ciddi samimi bir şekilde diyebilmek zor bir şey çünkü diye düşünüyordum. Hani yalan geliyordu bana açıkçası, yapmacık geliyordu. Ama öyle olmuyormuş arkadaşlar. Gerçekten sizler benim için bir aile oldunuz. Yani ben mutsuzken nasıl bir baba çok üzgündür ya da bir anne evde bir şeyler kötü gider ama bunu çocuğa yansıtmak istemez. Niye? Aitlik hisseder. Onlar için iyi bir şeyler yapmaya çalışır. Bende de mesela kötü zamanlarım geçiyordu. En basitinden şu evre mesela gerçek anlamda çok kötü zamanlar geçirdim. Böyle geceleri uyuyamadım. Hani bunu saklayacak değilim. Erkekler ağlamaz diye bir şey yok. Ben çoğu zaman artık kafamı yastığa koyup artık kafamdaki düşünceler gitsin diye kulaklarımı tıkadım, müziğimi açtım. Ama atlattım. Bu atlatma sürecimde de size hiçbir şey yansıtmamaya çalıştım. Çünkü ben mizah için varım. Sizleri güldürebilmek için varım. Bu da benim bu kanaldaki ilk ve son ciddi videom olacak. Hani böyle ya bilmiyorum ne denir, ne yapılır. Hiç ben işlerin bu evreye geleceğini, böyle bir şey olacağını düşünmüyordum. Çok korktum ilk başlarda yapamam diye ama yapacağımı da düşünüyorum. Çünkü bundan 2 sene önce öncesine baktığımda ben bir baristaydım, bir kahvecide çalışıyorum. Belki bundan 2 sene sonrasına bakınca tekrardan bir mekanda olacağım, çalışacağım. Ama ben o zaman şunu diyebileceğim. Korkmadım, denedim. Arkamdaki insanların gücünü arkama aldım. Yanımdaki insanların gücünü hissettim ve verdiğim kararın arkasında sonuna kadar yürüdüm. Hani genelde şeydir ya, lan hep iyi niyetimizden be. Kötü olsak böyle olmazdı. İşin şunu yapsaydık böyle olmazdı. Her şey güzel olurdu diyoruz ya. Ben onu kıracağım. Bir gün döneceğim arkamı, diyeceğim ki iyilik de kazanıyor. Ben inanıyorum arkadaşlar. Çıktığım bu yolda yapacağımıza, başaracağımıza sonuna kadar inanıyorum. Bu evrede de sizlerden ricam, eğer gerçekten sizdeki gücümü sizden almamı istiyorsanız ya da eğer bu yolda gerçekten yanımda olacaksanız ya da yanımda olmak, bana destek olmak istiyorsanız şunu yapın bunu yapın demeyeceğim. İçinizden ne geçiyorsa onu yapmanız yeterli. Ben zaten bir şeyler gördükçe en basitinden bir yorum dahi beni daha çok hırslandırıp ya da başardığımı bana hissettirebilir. Umarım hepimiz için her şey çok güzel olacak, olur. Bir gün bu konuşmayı hatırlayacağım. Diyeceğim ki böyle konuşuyordum. Yaptım demeyeceğim, yaptık diyeceğim. Çünkü ben inanıyorum, ben sizler sayesinde sizlerle beraber yapacağım. Ağaç neden? Çünkü benim için şeydi, çocukluğumda hep böyle reklamlarda görürdüm. Bir fidan bir umut. Bu ağaç fidanı da benim için arkadaşlar çıktığım bu yeni yoldaki bir umut. 100 bin olduğumuzda 50 bin, 200, 300, 500 bin, yeri gelecek milyon. Yeri gelecek bir şeyleri başaramayacağım. İşler kötü gidecek. Yeri gelecek çok iyi şeyler olacak. Bu evrelerde ben ara sıra geleceğim. Ya da canım çok sıkkın olacak, kafa dağıtmam gerekecek. Geleceğim, ağacımı sulayacağım. Benim hayallerimle, hedeflerimle birlikte bu ağaç da büyüyecek. Yani yarın bir gün ben yeri gelecek sizlerle, sizlerden birileriyle, yeri gelecek inşallah çocuğum olduğu zaman en basitinden çocuğumu getireceğim. Bu ağacın gölgesine oturup belki sırtını bu ağaca yaslatacağım ve anlatacağım. Diyeceğim ki böyle bir zamandı, böyle şeyler yaşadım, böyle kararlar aldım. Arkamdaki iyi insanlar, beni destekleyen insanlar sayesinde de ben bu noktalara geldim. Bu ağaç da bu kadar büyüdü diyebileceğim. Bunu istiyorum, yapacağım. Ve söz beni son kez böyle ciddi ya da duygusal nasıl hissettiniz, ne hissettiniz bilmiyorum. Çünkü ben artık tamamen bütün enerjimi, bütün neşemi videolarla, yayınlarla, storylerle hepsini sizlere aktarmak için varım. Yeni bir yol, yeni bir başlangıç. Umarım el ele sırt sırta çok iyi yerlere geliriz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, vaziyet alın.